Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar. Türkiye'de ilk kez Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın alınan bin on yedi kişilik sürekli işçi kadrosunu sizlere sunacağız. Bu videoyu Fast Express sponsorluğuyla yapıyoruz. Dünyanın her yerine, Edirne'den Hakkari'ye, yurt dışına kargo alıp gönderebilirsiniz arkadaşlar. Fast Express Google'a yazın, önünüze gelir. Evet, kadrolara bakalım. Gençlik ve Spor Bakanlığı'na. Ekranda da görüyorsunuz. En az lise mezunu yedi yüz altmış yedi sürekli işçi, yüz kırk dört engelli sürekli işçi, yüz altı eski hükümlü sürekli işçi olmak üzere toplam bin on yedi sürekli yani kadrolu işçi alım yapılacak arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Başvurular sekiz on iki Ağustos arası İşkur'a yapılacak. Kendi bulunduğunuz ildeki İşkur'lara yapacaksınız. Ya da Alo yüz yetmiş hattını arayıp T C kimlik numaranızla başvuru yapacaksınız. Alım yapılacak kadro temizlik personeli kadrosu arkadaşlar. Türkiye'de ilk kez memurlar haber nokta com web sitesi ve Memurlar Haber YouTube kanalı farkıyla sizlerle şöyle büyütelim. iki bin yirmi iki yılı sürekli iş alım duyurusu. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu iki sayılı Genel Kadro ve Usulü hakkında Cumhurbaşkanlığı kararnamesi gibi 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 resmi yazılara geçelim. Ve ek listede dağıtımı gösterilen temizlik görevlisi meslek kodundan yedi yüz altmış yedi sürekli işçi, yüz kırk dört engelli sürekli işçi, yüz altı eski hükümlü olmak üzere toplam bin on yedi sürekli işçi alımı yapılacak. Başvuru şartları neler? A. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun kırk sekizinci maddesinde belirtilen şartları taşımak. B. iki bin beş yüz yirmi yedi sayılı Türk soylu yabancıları Türkiye'de meslek sanatkar serbestçe yapabilmelerine, kamu, özel kuruluş ve iş yerlerine çalıştırabilmelerine ilişkin kanun hükümleri saklı kalmak kaydıyla Türk vatandaşı olmak. C. on sekiz yaşını tamamlamış olmak. on iki sekiz iki bin dört ve öncesi doğumlu olmak. Affa uğramış olsa bile devletin güvenliğine karşı suçlar, anayasal düzene ve bu düzenin işleyişine karşı suçlar işlememiz ol-, işlememiş olmanız gerekiyor arkadaşlar. Aynı zamanda sahtecilik, dolandırıcılık, hırsızlık gibi suçlardan mahkum olmamanız gerekiyor. Özel kanun ve diğer mevzuat yer alan şartları taşımak, kamusal hakları kullanmakta yoksun bırakılmamış olmak, güvenlik soruşturması ve veya arşiv araştırması olumlu sonuçlanmak, herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik, yaşlılık ve malullik aylığı almamak, görevini devamlı yapmaya engel hastalığı bulunmamak, tam zamanlı vardiyalı çalışmaya engel durumu olmamak, başvurduğu kadronun bulunduğu il sınırlarında ikamet etmek, başvuru yaptığı kadro için aranan cinsiyet şartını taşımak, eski hükümlü sürekli işçi pozisyonlar için kamu kurum ve kuruluşlarında eski hükümlü veya terörle mücadelede malul sayılmayacak şekilde yararlananların işçi olarak alınmasında uygulanacak usul ve esaslar hakkında yönetmeliğinin dördüncü maddesinin birinci fıkrasının A bendinde tamamladığı şekilde eski hükümlü olmak.
Engelli sürekli işçi pozisyonlar için kamu kurum ve kuruluşlarında işçi alınmasına uygulanacak usul ve esaslar hakkında yönetmeliğin üçüncü maddesinin birinci fıkrasının I bendinde tanımlandığı şekilde engelli olmak. Özel şartlara bakalım. En az ortaöğretim, lise ve denge öğrenim düzeyine sahip olmak. Yani lise, ön lisans, lisans düzeyinde başvuru yapabilirsiniz. Adayların Türkiye İş Kurumu iş, ilan edilen iş gücü taleplerine belirtilen son başvuru tarihi on iki Ağustos iki bin yirmi iki tarihi itibariyle. Adaylar başvuruların, yap, başvuruların yaptığı pozisyon meslek kodunda uygun olması gerekmektedir. Başvuru, başvuru yeri ve tarihi. Başvuru şartlarını taşıyan adaylar sekiz on iki Ağustos tarihleri arasında. Bakın arkadaşlar, her zaman bunu belirtiyoruz. Şurada yazıyor bakın. E S U B iskur nokta gov nokta tr E S U B nokta iskur nokta gov nokta tr arkadaşlar. Buradan başvuru yapacaksınız. İnternet adresinden iş arayanlar linki üzerinden T C kimlik numarası ve şifre ile giriş yaparak başvuru yapabilecektir. Ayrıca hizmet noktaları ve Alo yüz yetmiş hattı üzerinden de başvurular yapılabilecektir. İş, E S U B İşkur nokta gov nokta tr web sitesine arkadaşlar T C kimlik numaranızla üye oluyorsunuz. Ondan sonra detaylı bir şekilde oraları dolduruyorsunuz. Sonra başvuru yapıyorsunuz. Her aday Türkiye İş Kurumu yayınlanan listede bir iş yerine başvuru yapabilecektir. Başvurular kişilerin adrese dayalı nüfus kayıt sistemine kayıtlı olan birinci yerleşim yeri adresi dikkate alınacaktır. Başvuru süresi içerisinde ikameti talebinin karşılanacağı yere taşıyan adayların başvurusu kabul edilmeyecektir. İkamet değişikliği ile ilgili olarak adrese dayalı nüfus kayıt sisteminde yapılan uygulamada nüfus müdürlüğünden işlemin yapıldığı tescil tarihi esas alınacaktır. Başvuruda belirtilen esaslara uygun olmayan başvurular kabul edilmeyecektir diyor arkadaşlar. Başvuru yeri ve şekli az önce de okudum size. Başvuruların değerlendirilmesi, kura çekimi ve belge teslim tarihleri. Temizlik görevlisi kadrolar için Türkiye İş Kurumu E S U B İşkur nokta gov nokta tr internet adresi üzerinden başvuran ve talep şartlarına uyan başvuru sahiplerinin tamamının yer aldığı listeler bakanlığımıza gönderilecektir. Türkiye İş Kurumu tarafından belirlenen kura çekimine dahil olarak nihai listede yer alan adayların tamamına yer aldığı listeler esas olmak suretiyle açık iş sayısının dört katı kadar ve aynı sayıda yedek aday noter huzurunda kura çekimi yapılacaktır. Türkiye İş Kurumu İşkur tarafından kura çekimi yapılmak üzere gönderilen listede yer alan adayların kura çekimi otuz bir Ağustos iki bin yirmi iki Çarşamba günü yapılacaktır. Kura çekimi yeri daha sonra bakanlığımız internet adresinde yayınlanacaktır. Arkadaşlar bu kura çekimini canlı olarak sizlere sunacağız. T Y P İşkur İş İlanları YouTube kanalımız var. Videonun altına linkini ekledim. O kanala muhakkak abone olunuz. O kanalı da canlı olarak bu kura çekimini yayınlayacağız. Kaçırmazsınız. Hani kazandım kazanamadım. Bu kura çekimi hemen öyle yayınlanmıyor. Bir iki gün sonra yayınlanıyor. Canlı yayında izleyebilirsiniz. Dediğim gibi şu an bu kanal kamu işlerine yönelik yaptığımız Memurlara Haber YouTube kanalı. Ama videonun altındaki kanal T Y P İşkur İş İlanları ve Yurtdışı İş İlanları YouTube kanalıdır. Videonun altındaki linke bu video bittikten sonra tıklayın. O kanala abone olun. Bu canlı yayını orada kaçırmazsınız. Devam ediyorum.
Kura çekimi noter huzurunda gerçekleştirilecektir. Adaylar istemeleri halinde kura çekimini izleyebilecektir. Noter huzurunda gerçekleştirilecek kura çekimi sonucunda belirlenen asil adaylar daha sonra ilan edilecek tarihlerde başvurmuş oldukları meslek kolu için aranan şartları taşıdıkları belgeleme, belgeleyen evraklarını başvuru yapmış oldukları kadronun bulunduğu Gençlik Spor İl Müdürlüklerine şahsen teslim edileceklerdir. Temizlik görevlisi meslek kolu için teslim edilmesi gereken belgeler: lise ve denge öğrenim düzeyine sahip olduğunu gösterir diploma veya mezuniyet belgesi, beyan formu. altı. İl Müdürlüğü Sınav Kurulu tarafından teslim alınan belgeler incelendikten sonra belirlenen şartları taşıdığı tespit edilen sözlü sınava katılmaya kazanan nihai listede yer alan adaylar Bakanlığımız G S B nokta gov nokta T R internet adresine ilan edecek olup adaylar ayrıca yazılı tebligat yapılmayacaktır. Yani kurada çıkarsanız şu adresi kontrol ediyorsunuz. G S B nokta gov nokta T R arkadaşlar. Sözlü sınavda var. Birinci aşamada herhangi bir torpil mülakat yok. Direkt kura çekiminde arkadaşlar şansınıza kaldınız. İkinci aşamada sözlü sınav var. Kurs çekimi sonrası sözlü sınava girmeye hak kazanan adaylar bakanlığımızca belirlenecek ve tarihlerde sözlü sınava alınacaklardır. Sözlü sınav yeri tarihleri bakanlığımızın w w w nokta g s b nokta gov nokta t r internet adresinde ilan edilecektir. Ayrıca yazılı tebligat yapılmayacak. Sözlü sınavda adaylar sınav kurulu üyelerinin her biri tarafından görevin gerektirdiği mesleki bilgi beceri kırk puan, genel kültür kırk puan, bir konuyu kavrayıp özetleme, ifade yeteneği on puan, liyakat temsil kabiliyeti on puan konularında toplam yüz puan üzerinden değerlendireceksiniz arkadaşlar. Ve yetmiş puan üzeri alanlar başvuru, şey başvuru diyorum arkadaşlar. Kazanmış olacak, bilginiz olsun arkadaşlar. Bakalım başka bir şey var mı? Dediğim gibi yetmiş puan aranıyor, bilginiz olsun. İtiraz hakkınız da var. Söz sınavı itirazı üç iş gününde sınav kuruluna şahsen itiraz yapabilirsiniz arkadaşlar. Göreve başlama işlemleri başarı puanı en yüksek olan adaydan başlamak suretiyle meslek kolu, pozisyon, cinsiyete göre ilan edilen her bir kadro için kadroya yerleştirme yapılacaktır diyor arkadaşlar. Başka bir şey var mı? Yedek, eğer bu ilanda yedek çıkarsanız gene arkadaşlar G S B nokta gov nokta T R internet adresini sık sık ziyaret edin. Yedek adaylara da sıra gelebilir. İl bazında arkadaşlar kadrolar açıklanmadı ama il bazında kadrolar açıklandığında yine size video yapacağız. Hemen şimdi videonun altındaki T Y P İşkur İş İlanları, Yurt Dışı İş İlanları kanalına hemen tıklayıp abone oluyorsunuz. Orada canlı yayında kura çekimini videolaştıracağız arkadaşlar. Şu an il il kadrolar yayınlanmadı. İl il kadrolar da yayınlandığı anda size videolaştıracağız. Ama arkadaşlar bin on yedi kadroyu seksen bir vilayette ona göre bölün. Her ilde ortalama büyük şehirlerde otuz kırk civarı olur. Küçük şehirlerde beş on arası olur arkadaşlar. Ya da İstanbul gibi yerlerde belki yetmiş seksen civarı olabilir. İstanbul, İzmir, Ankara gibi yerlerde ona göre kendinize pay biçebilirsiniz.
Evet, gelişmeler bu yönde. Hemen videonun altındaki T P İşkur İş ilanlarına hemen abone oluyorsunuz arkadaşlar. Videonun altında linke tıklayın. O kanala abone olun. Orada canlı yayında bütün gelişmeleri size sunacağız kura çekiminde arkadaşlar.